Herkese merhabalar. ANTGİAD İş'te Üye programına hoş geldiniz. Bugün yine çok kıymetli bir konuğum var. H M Lazer Reklam Firması sahibi Hamdi Oğuz Onurdağ var. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun başkanım. Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Çok sağ olun.
Bizleri kırmadınız. Buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz bu ortam için.
Ee, sizleri daha yakından tanıma şansına sahip olacağız. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii seksen altı Anamur doğumluyum. İlk orta lise öğretimimi Anamur'da tamamladıktan sonra Erciyes İngilizce İktisat Üniversite eğitimimi tamamladım. Ondan sonra üniversitede çalıştığım zamanlarda ve daha sonra bazı bu ortamları yani koşturmacayla bu reklam sektörüne bir giriş yaptık.
Yani öğrenciyken de reklam sektörünün içerisinde görevler aldınız.
Tabii. Şöyle öğrenciyken e, bu reklam sektörlerinin şu an bizim de kullandığımız C N C router, C N C lazer kesim makineleri üreten fabrikada çalıştım.
Hı hı.
E, bunların satışında e, faaliyet gösterdim. Ve reklamcılara e, bu satış, makine satışı yaptım ve gittiğim yerlerde onlara bir fizibilite anlamında bir gözlemleme fırsatı buldum. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Ondan sonra makine sattığım biriyle birlikte İstanbul'da, ilk İstanbul'da girdim bu işe. Bir iş yeri açtık beraber. Orada işte yine şu an yaptığımız tarzda endüstriyel reklam üretimi üzerine işlem ve faaliyetlere başladık.
Hı hı. Gayet güzel.
Ondan sonra işte bir Antalya macerası oldu. Ondan sonra iki bin on iki yılında Antalya'ya geldim. Memleket bu taraf olduğu için bir dönüş yaptık.
Aha.
Burada da işte H M Lazer Endüstriyel Reklam firmasını e, kurduk.
Tam da burada bunu sormak istiyordum ben de. H M Lazer reklamın faaliyet alanları nelerdir, neler yapıyor, hangi hizmetleri sunuyor, e, tüketicilere?
E, şimdi başkanım H M Lazer Endüstriyel Reklam e, şöyle diyeyim, endüstriyel reklamla ilgili yani tabela, totem, e, otellere mimari yönlendirme ve otel aksesuarları.
Hı hı.
E, onun haricinde e, dijital baskı, bu branda, folyo dediğimiz baskı sistemleri. Onun haricinde araç kaplama, ahşap uygulamalar, C N C router makinelerimiz mevcut olduğu için e, böyle ahşap uygulamalar olsun ve özel imalatlar yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani reklam adına endüstriyel, yani offset dışında endüstriyel reklam olarak tüm imalatı kendi bünyemizde yapabiliyoruz.
Bir kurumun kendini tanıtabilecek ve ifade edebilecek bütün ihtiyaçlarını H M Lazer Reklam tarafından karşılayabiliyorlar.
Evet. Evet, yani dış kıyafeti bir iş yerinin, işletmenin, kurumun dış kıyafeti diyeyim size. Onun haricinde yani reklam diyebileceğimiz Tüm e, imalatları, üretimini yapabiliyoruz yani.
E, şunu biliyoruz, hem e, çok birlikte aynı çatı altında olmaktan mutluluk duyduğumuz bir paydaşımız olarak da sizlerin ne kadar Antalya'da e, önemli işletmelerin e, kurumsal e, kimliği kazandırdığını, reklam anlamında iş yerlerinde çok güzel uygulamalar yaptığını biliyoruz.
Teşekkür
Özellikle de üniversite hayatınızda da bu deneyimi kazanıp Antalya'da da iki bin on iki yılında başlayan e, sektördeki öncülüğünüz giderek kat ve kat artıyor e, ve memnun bir müşteri portföyünüz var. Bu e, müşteri memnuniyetini sağlarken temel ilkeleriniz neler oldu? Başarıya sizi ne götürdü?
ederim. Ee, şimdi başka, başlangıç olarak başkanım şöyle, biz e, her zaman işin mutfağına biraz önem verdik. Yani tasarım. Ya bizim işin mutfağı grafik tasarım. Yani grafik tasarım demek yani müşteriye ilk daha işi almadan önce sunumumuz. Yani siz orada herkesten daha farklı, daha şık, özel. Yani eskiden tabela dediğimizde dört köşeli mesela yol tabelalar, yani tabela işte bu denilirdi ama şimdi artık insanlar restorantının girişine dekor tarzında, ne bileyim içindeki ışıklarını bile göz önüne alarak dışarıdaki tabelanın ışığının şık olmasını, artık o kadar tasarım ağı geniş ki, yani o kadar çok, çünkü bir internetten bakıp bir sürü siteden çeşit çeşit İtalya'da, Rusya'da, her yerde e, değişik tasarımlar görüp ben de bunu istiyorum diyebiliyor. Biz bunu da e, o araştırmasına bile onu yormadan, yani müşteriyi yormadan biz e, bizim iki tane grafiker arkadaşımız var bünyemizde. Grafik tasarıma arkadaşlarımız tasarım yapıyor ve bu tasarımlar müşteriye e, ulaşıp bu tasarım alternatiflerinin arasından müşteri onayı verdikten sonra bizim o zaman üretim serüvenimiz başlıyor. Üretim serüveni devam ediyor. Montajı yapılıyor ve montajdan sonra satış sonrası. Yani satış sonrası bize çok önemli. Çünkü müşteri memnuniyetinde, yani bir L E D ile trafo, elektriksel bir şey olduğunda bile müşteri bizi arıyor. Çünkü niye? Halbuki bizimle çok alakası olmayan bir durum. Ama müşteri diyor ki bu tabela ışığı yanmıyor. Biz tabii ona müdahale etmek zorundayız.
Müşterinizi memnun etmek için e, geri bildirimleri alarak e, müşterinin de ihtiyacına göre çalışmalarınızı yürütüyorsunuz.
Etmek zorundayız.
Aslında e, sektörünüz çok önemli. Her e, işletmenin kendine has bir karakteri var.
Evet.
Sektörüne göre. Aslında bu sektöre göre ihtiyacı da belirlediğinizi ben e, anlıyorum anlattıklarınızdan.
Yani kesinlikle öyle. Çünkü bizim şimdi müşterilerimiz açıkçası çok bilgi sahibi değil. Haklı olarak yani. Adam diyor ki bana getir, önüme sun.
Aslında benim firmamın, ben müşterim sadece bana diyor ki ben yeni bir iş yeri kuruyorum. İsmini böyle olmasını düşündüm. Karakterini nasıl bir şey olması gerektiğini önüme sen bütün kurumsal kimliğimi önüme koy diyor.
Evet.
Sen onu onun beğeneceği şekilde ve hızlı bir şekilde koyduğunuzda o zaman zaten sizi tercih ediyor. Yani çünkü niye onun işini çok kolaylaştırmış oluyorsunuz.
Evet. Evet. Önemli bir süreç çünkü.
Tabii önemli bir süreç. Çünkü zaten yeni bir iş yeri açıyor. Bir sürü kafada şeyi var. E, stresi olsun veya yeni bir işler çok yoğun olacak. Çünkü yeni bir iş yeri. Bu işi de yani reklam kısmını da hızlı ve komple hepsini, çizimini, imalatını, montajını hepsini bir elden, tek elden çözebiliyorsa bu inanılmaz lehine ve hoşuna gidiyor müşterimizin. Yani çünkü üç dört parça yere bu işleri dağıtarak telefon trafiği, stres, sıkıntı çekmek istemiyor yani.
Bu bağlamda da sizleri kutluyorum. Ee, Başarılı çalışmalarınızın da artarak devam etmesini umut ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun başkanım.
Ee, çok yoğun bir süreç e, sektörünüz. E, sosyal medyadan da takip ediyoruz. Aktif bir şekilde farklı kurum ve kuruluşlara çözümler sunuyorsunuz. Ama bunun yanı sıra da e, kendinize zaman ayırıyorsunuzdur. Kendinize ayırdığınız zamanlarda neler yapıyorsunuz? Hobileriniz nelerdir?
Vallahi başkanım şöyle pandemide kendimize zaman ayırdık. Çünkü işler ciddi düştü.
Yatırımlar düştü.
E, düştü, yatırımlar düştü. Yeni biz şimdi restoran gruplarına çok iş yapıyoruz. E, yeni bir restoran açılma gibi bir şey olmadı. Çünkü restoran ve kafeler kapalıydı.
Aksine kapalıydı.
Restoran, kafeler kapalı olduğu zaman biz otomatikman zaten e, zincirleme etkileniyoruz yani.
Hı hı.
E, tabii bu pandemi zamanında kendimize ne yaptık? Arkadaşlarımızla oturduk, e, işte yürüyüş yaptık. Yani bizim o tarz yani şeyler, hobiler dediğimiz.
Hem dernekten arkadaşlarımızla hem dışarıdan arkadaşlarımızla.
Evet, dernekten arkadaşlarımızla hep beraber işte zaman geçirdik. Yani bizim çok öyle aşırı değişik bir hobilerimiz diyeceğimiz bir şey yok işte o. Yani yürüyüş, keyif, oturduk hep beraber.
Ama kaynaşma da zaten e, hem de bir paydaşımız olarak da sevilen bir e, paydaşımız olarak da e, sizler e, birlikte zaman geçirmekten keyif aldığımız dostlarımız arasındasınız.
Aynen. Çok sağ olun. Çok sağ olun başkanım.
E, ne mutlu ki böyle bir dernekte hep birlikte aynı çatı altındayız.
Ne mutlu hepimize.
E, son olarak da şunu sormak isterim. E, ANTGİAD'la ilgili e, düşüncelerinizi alabilirsem çok mutlu olurum.
Ee, ANTGİAD yani hakikaten şöyle Antalya'da bir sürü dernek var. Hepsi de çok değerli dernekler. Ama ANTGİAD'ın şimdi kökü çok eskiye dayanıyor ve bu e, köklü e, tarzını hissettiriyor dışarıdaki insanlara da. Yani şimdi yani ANTGİAD tabii ki bizi hep bir araya getirmesi. Yani kesinlikle bir çatı altında topluyor insanları. Öyle bir sıcak bir havası var ve dışarıdan da ANTGİAD üyesi olmayan insanların da bakışı bu konuda. Yani bu köklü dernek olması ve hakikaten ANTGİAD'ın böyle bir istikrarlı ve kalıcı o imajı hepimizi çok mutlu ediyor. Yani olay hep böyle hep kaynaşabileceğimiz, hep böyle kafa dengi olabileceğimiz ticaretinde, dış sosyal hayatta böyle insanlarla daha da çoğalırız inşallah. Hepimizin temennisi o. Yani hep beraber bir arada güzel zaman geçirmek, ticaret yapmak, birlikte hoş zaman geçirmek, sosyal aktivite yapmak. Yani hepimizin düşüncesi o. ANTGİAD bunun için bence en önemli etken hepimiz için bence.
Ben çok teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz için, geri bildirimleriniz için, paylaşımlarınız için de daha yakından tanıma şansına sahip oldu değerli dostlarımız, paydaşlarımız.
Ben de
Umut ediyoruz nice yıllar aynı çatı altında gerekli mücadeleyi hep birlikte vermeye devam ederiz diyorum.
çok çok sağ olun başkanım. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. Ee, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık diyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
ANTGİAD İş'te Üye programının bugün yine çok değerli bir konuğu vardı. H M Lazer reklam firması sahibi Hamdi Oğuz Onurdağ'la birlikteydik. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.